Merhabalar, ben Batuhan Çakmak. Bugün daha önce Twitter'dan sizlerle paylaştığım Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senetlerini inceleyeceğiz. Başlamadan önce piyasa saatlerinde hisse ve coin analizleri, endeks ve bitcoin yorumları ve önemli haber paylaşımları için beni Twitter'dan takip edebilir. Hisse, coin analiz videolarım için de YouTube'a abone olabilirsiniz. Dilerseniz ekranın altında bulunan katıl butonundan bana teşekkür amaçlı desteklerde bulunabilirsiniz. Borsa İstanbul ve kripto para piyasalarında profesyonel destek almak için şirketimin sitesini ziyaret edip verdiğim hizmetleri inceleyebilirsiniz. İlgili linkler videonun altındaki yorum bölümünde mevcuttur arkadaşlar. Şimdi analizlerimize başlayalım. Ben bu analizleri sizlerle paylaştıktan sonra bu şekilde bir sayfam var. Burada takip ediyorum. Örnek veriyorum, sizde PSDTC paylaşmışım. Ne zaman? 30 Ağustos'ta. Giriş fiyatı bu, stop fiyatı bu, hedefi bu. Bunun grafiği mesela buradan linkine tıkladığım zaman tak diye çıkıyor zaten. Buradan paylaştığım sadece grafiği daha rahat takip edebilmek için buraya not alıyorum. Oldu mesela şu an işlem aktif, yani ne hedefine ulaşmış ne stop olmuş. Şu an %6 karlı. Bu şekilde güncel fiyatı 23.98'miş. Vesaire vesaire. Şu fiyat 15 dakika gecikmeli geliyor. O yüzden belki 23.98 değil de daha şeydir, yukarıdadır. Onu da bilemeyiz ya da daha aşağıda da olabilir. Mesela şu ana kadar paylaştığım işlemlerin güncel kar zararları bu şekilde. Yani gördüğünüz gibi bir tane şurada Emkel zararda %5.67, 65. Bir hedef girişim zararda %1.86. Böyle bir ciddi zarar bir İttifak Holding'de var. %8,76 zarar yazmış. 21 Kasım'da paylaşmışım bir de 4 günde. Bunun dışında tabii yani bir tek onu değil bir sürü hisse paylaşmışım. %18 kar yazan da var Sayas gibi. %8 zarar yazan da var. Yani bunlar olabiliyor ama gördüğünüz gibi genelde burada 55 tane mi 53 tane falan hisse var. Neredeyse 50 tanesi 48 tanesi karda, %95 başarıda diyebiliriz. Şimdi bunları tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz. Şimdi PSDTC böyle sıradan gideceğiz. Bütün hepsini inceleyeceğiz. Duruma göre güncelleyeceğiz. PSDTC'de başlayalım. Şimdi bu arkadaş 23.98 tam DOK'taki fiyatla aynı. Burada bir trendi vardı bunun. Trendini bozdu. O yüzden artık yatay destek olarak bakıyoruz buraya. Bu destek alanının üzerinde durduğu sürece, yani mavi alanın üzerinde kaldığı sürece pozitif arkadaşlar. O yüzden 20.90 üzeri kaldığı sürece pozitif diyoruz. Ama burada bir rectangle var. Bakın nerede? Mart 2021'den beri bu alanda sallanıyor bu. Yani buradan yükselse de 24.24'ü görecek ki ilk hedefine gelmiş. Buradan sonra arkadaşlar hedefi şurası olacak. 25.68. Buraya da geldikten sonra tekrar bir dirence gelecek 27.34, yani 27.34 geçmeden daha yüksek hedefler beklenmez burada. Olur da 27.34 geçerse 34.24'e kadar beklenir. Burada çok bir güncelleme yapmaya gerek yok. Sadece stopu 21.86'ya çıkarsak yeterli. Buradan hemen 21.86'ya çıkaralım ve devam edelim. TUKAŞ.
Tukaş'a baktığımız zaman ilk hedefine gelmiş, ikinci hedefine gelene kadar düzeltme yapmış. Burada da stopu yükselteceğiz. Stopu burada 7.49 alacağız. Yani 7.50 şu seviyenin altına alacağız. Hatta 7.50 de değil, birazcık daha şu seviyelere alsak daha doğru olur. Yani buraya kadar esneme gösterebilir. 7.38'e kadar. 7.38'e alacağız stopu. 7.38'e aldıktan sonra da ikinci hedefi bekleyeceğiz. İkinci hedefi geçerse, ki hatta geçebilir. Buradaki dip oluşumu çok güzel. 10 liralara kadar yükselebilir. O yüzden burada hedefimizi de güncelleyelim. Hedefi de 9.98. Hedefi güncellemeyelim. Hedefe ulaşınca Twitter'dan güncelleriz. Sadece stopu güncelleyelim. 7.48 alalım bunun stopunda. 7.38 pardon. 7.38 demiştik. Stopu 7.38 alıyoruz. Videoyu alanlar, izleyenler 9 lira ve 10 lira hedeflerini bekleyebilirler. Şimdilik ikinci hedefi 8.47'ye geldi. Ben Twitter'dan hedefini güncellerim. Sırada ne var? ATEKS. Akın Tekstil. Akın Tekstil de ilk hedefine ulaşmış. Yani görüyorsunuz stop ne kadar güzel çalışıyor. Bu arada bildirmek istiyorum. Hep şunu diyorsunuz ya, stopa dokundu biz stop olduk. Arkadaşlar stopun altında günlük kapanış beklemeniz lazım. Bu paylaşılan grafikler günlük grafik. Yani stop seviyesinin altında gün kapanışı yaparsa stop olursunuz. Burada yapmamış gördüğünüz gibi. Burada da stopu 32.50'ye çekiyoruz artık. Stopu 32.50. 32.50'ye stopunu aldıktan sonra, çünkü niye ilk hedef 32, özür dilerim. Burada ikili dip var. Bunun desteği 32.50'ymiş ve bunu geçmiş. Yani daha da güvenli olsun diye 35 liraya kadar alabilirsiniz ama ben ikinci hedefi bekleyecekler için hedef 32, stop 32.50. Burada ikinci hedefte 42 liraya kadar beklenebilir bu arada. 42 lirada sağlam bir hedef olur. Sıkıntı yok. Devam edelim. Borusan. Borusan paylaştık. Şimdi Borusan destek altına ufak tefek sarksa da düşenini kırdı ve ona devam etti. İkinci hedefine de geldi. Bunun yeni hedefini 36 lira diye güncellemiştik Twitter'da. Şu an itibariyle %17 karda zaten. Yani bütün işlemler karda. Stopunu da tekrar güncelleyelim bunun. Stopu arkadaşlar 25 liraya alalım. Borusan'ın stopunu. 25 lira stop. İkinci hedef yine 36 lira bekliyoruz. 36 liraya geldiğinde piyasanın durumuna göre güncelleyeceğiz. ODAŞ. Yani paylaştığım günden beri ikili dibini ilk defa onayladı. Burada stopumuzu 1.49'a alıyoruz. Hedef 1.91 kalacak. İkili dip onaylandı burada. 1.49 stoplu bir şekilde takip edilebilir ODAŞ. Kaplamin. Kaplamin hareketlere daha bugün başladı ve tavan yaptı. Yani uzun zamandır bekliyorduk zaten. Artık stopu da burada 23.36'ya alabiliriz. 23.36'ya alalım Kaplamin stopunu. İkinci hedefe kadar bekleyeceğiz. İkinci hedefe ulaşması durumunda tekrar güncelleriz grafiği. 36.44 hedefi geçerli. Daha yeni hareket başladığı için de yani görünüm çok güzel. Otokar. Otokar'ı yani sizlerle paylaştığımda ne kadarmış? 319 liradan paylaşmışım. Şu ana kadar da %23 prim göstermiş. Gayet güzel. Bunun hedefini yükseltmiştik. 561 liraya almıştık. Stopunu da artık 379 liraya alabiliriz. 379 lira stoplu takip edecek. Görünüm pozitif, yola devam. 561 liraya kadar hedefi var. Ya burada potansiyel ABCD var. Onun sebebiyle gidecek yani. Devam ediyoruz. Katmerciler.
Katmerciler de gayet güzel duruyor. Şimdi kırılım yapmıştı. Hareketi için biraz bekledi ama yeni bir şekilde hareketine başladı. Sıkıntı yok. Burada stopumuzu 1 lira 39 kuruşa alıyoruz. İkinci hedef 2.11'e kadar devam ediyoruz. Zaten %10 karda bir sıkıntı yok. Uşak. Ben bu Uşak'ı Twitter'dan değil de TradingView'dan paylaştım. Buraya da eklemiş olalım. 618 dönüşünü yaptı. 1 lira 55 kuruş altına inmediği sürece hiçbir sıkıntı yok. Görünüm pozitif. Zaten bu seviyenin üzerine kaldığı sürece işlemi aktif tutacağız. Hedefi 2.60. Burada bir güncellemeye gerek yok. Daha hazırlık aşamasında. Özellikle 1.80'i geçerse daha hızlı gidecektir. Buradan Aselsan'a gelelim. Aselsan'ı ben Twitter'dan paylaştığımda 15.82 idi arkadaşlar. Şu an 21 lira. Yani ne kadar prim yapmış? %25. Hedefini güncellemiştik zaten bunun. Nereye kadar güncellemiştik? Şöyle bir grafiği vardı bunun. Haftalıkta üçgen filama kırılımı vardı. Hedefi 42 lira 68 kuruş gözüküyor. Stopunu da 18 liraya alabiliriz. Hatta 18 lira da değil. 19.50 alabiliriz stopu. Aselsan'ın stopunu 19.50 alalım. Nerede bu Aselsan? Burada. 19.50 alalım stopu ve yola devam diyelim. 42 liraya kadar hedefimiz var. Yol uzun. Doğan Holding. Doğan Holding'i de sizlerle paylaştığımda 2.58'di. Şu an 3.12. İlk iki hedefine ulaştı. 3.48 hedefi var. 3.48 hedefine kadar bekleyeceksek burada stopumuzu 2 lira 99 kuruşu alıyoruz. 2.99 stoplu 3.48 hedefi beklenir. Daha da yukarılara gidecektir. Buradaki yani düzeltme her ne kadar 618 düzeltmesi olmasa da burada 0.5 de bir filama oluşumu için yeterli. Yani orta uzun vadede Doğan Holding'in hedefleri ortalama arkadaşlar 5 lirayla 5.70 gözüküyor. Yani görünüm pozitif burada ama benim grafik formasyon hedeflerim 3.48'de bitecek. Ben grafiği yani işlemi orada kapatacağım arkadaşlar. Kartonsan 46.46'dan paylaşmışız. Bugün ikinci tavanını yapıyordu ki döndü. Stopumuzu güncelleyeceğiz burada. Nereye alacağız stopu? 50.55'e alacağız. 50.55'e stopumuzu aldık. 50.55 stoplu bir şekilde ikinci hedef 71.30. Daha da uzun bekleyeceğim diyen varsa 85.85'e kadar bekleyebilir. İkinci hedef gelmesi durumunda ben bunu zaten güncelleyeceğim. 85.85'e kadar takip ederiz. Görünüm pozitif. Emlak Konut. Emlak Konut'u 1.85'ten paylaşmışız. 2.21'e gelmiş. 2.40'a kadar hedef vermişiz. Ona da bir şey kalmamış. Burada stopumuzu güncelleyeceğiz. 2.05'e alacağız. 2.05 stoplu bir şekilde 2.40 hedefi beklenir. 2.40'a geldiği zaman burada muazzam bir obo ihtimali olduğundan yani bunu bir daha bir değerlendirmek gerekecek arkadaşlar. O zaman geldiğinde bakalım. Önce bir 2.40'a ulaşsın. Ama görünüm pozitif, bir sıkıntı yok burada da. Teknosa. Teknosa'ya baktığımız zaman 780 dönüşünü yaptı. Zaten stop verdiğimiz seviyenin altına hiç inmedi. Düşen kırılımı var burada. Aynı zamanda yükselen bir kanal var. Bu kanal önümüzdeki günlerde bize birazcık direnç oluşturabilir. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Baktığımız zaman burada ilk hedefimiz 7.68, ikinci hedefimiz 8.97.
Stop 5.86 olarak takip edeceğiz. Dediğim gibi şu kanal yani direnç görevi görebilir ama çok da problem olmayacaktır. 5.86 stoplu devam edeceğiz. Burada güncelleme yapmaya gerek yok. Ford Otosan yani muazzam gitti. Dibinden paylaştım ben bunu. 165.60. Yani 165.60'dan paylaştım. Stopu artık arkadaşlar burada yani tertemiz bir 220 liraya alınır. 220 liraya alın stopunuzu. Ondan sonra zaten şu ana kadar %31 prim yapmış. Orta vade hedefi 294 lira vermiştik. Oraya da ulaşacaktır zaten. Kısada da filama yaptı. Görünüm pozitif, yolu açık, uzun. Sasa herkesin göz bebeği diyebiliriz herhalde, değil mi? Yani hepimizde vardır birazcık Sasa. Kırılımla paylaştım. Hatta ne kırılımı? Şuradaki dipte paylaştım ben bunu. 27.68. Bu arada paylaştım diyorum da birlikte de bakabiliriz. Yani Sasa'ya tıkladığınız zaman zaten arkadaşlar 13 Ekim tarihli Sasa'yı nerede 27.68'de paylaştığımı görüyorsunuz yani. Burada ben bunların tamamını kaydediyorum. Siz bunu nasıl arayabilirsiniz? Bu arada onun da bilgisini verelim. Burada arama bölümüne Sasa Batuhan Çakmak yazarsanız ondan sonra burada en sona tıklarsanız sıralı bir şekilde benim Sasa güncellemelerim, işte Sasa grafiklerim hepsi çıkacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu şekilde de bütün hisseleri aratabilirsiniz. Sadece Sasa'yı değil. Grafiğine baktığımız zaman burada da bir stop güncellemesi lazım. Çok güzel geldi. Stopumuzu artık 36 liraya alıyoruz arkadaşlar. Zaten ben güncellemişim bunu ama Twitter'da bu videoda da güncelleyelim. Hedefimiz 54.34'e kadar devam ediyor. Yolumuz açık. Oraya geldiği zaman duruma tekrar bakarız. Türk Hava Yolları. Yani dipten paylaştım diye demiyorum. <laughs> Buyurun bakın. Ben bunu TradingView analizi olarak paylaşmıştım. Şuradan paylaştık. 14.40'tan yani görüyorsunuz. Tertemiz. Stop'u 13.50'ye koydum. Bak 14.40'da paylaştım. 13.70'e kadar geri çekildi. Oradan kalktı gitti tekrar. Muazzam bir görünüm. Harika bir yani görünüm devam. Burada hareket devam edecektir. Stopumuzu 17 liraya alıyoruz arkadaşlar. Türk Hava Yolları'ndan bu videoda söyleyeyim. Beklentim 60 lira. Yani 27 lira ikinci hedef olarak burada güncelleyeceğim zaten. İkinci hedefimizi 27.59 olarak güncelliyoruz. 27.59 olarak da ikinci hedefi güncelledik. Neden? Çünkü burada arkadaşlar potansiyel ABCD var. TOBO var. Onaylandı. Biz kısa vadeli hedeflerine bakmıştık. Artık uzun vadeli hedeflerine bakıyoruz. 27.59 aldık. Orta vadeli gerçi. Ben endeksten 5200 puan bekliyorum. Bu sebepten ötürü Türk Hava Yolları'ndan en az 60 lira bekliyorum. Önümüzdeki 8 ay içerisinde bakalım. Yani artık orada bu bir beklenti. Bu beklentiye göre işlem alıyorum ama stop olursa da stop olurum yani. Eczacı yatırıma geçiyoruz. Eczacı yatırımda da arkadaşlar burada bir ikili dip onaylandı. O yüzden tekrar alıma uygun hale geldi. Muazzam görünüyor. Stopumuzu bu aşamada şuraya almamız gerekiyor. 42.46. 42.46'ya stopumuzu alıyoruz. Hedefimizi güncellemiştik. Hedefimizi güncellemiştik 52.12 olarak. Ben bir daha güncelliyorum bu hedefi arkadaşlar ve 80 lira 70 kuruş yapıyorum Eczacı yatırımın hedefini. Çünkü neden? Burada potansiyel 618 düzeltmeli filama var yani kırıldı artık, orta vade hedefleri bekleyebiliriz. Ama kısadaki hedefi 52 lira ve 60 lira gözüküyor. Onu da belirtelim. İpek Enerji.
Şimdi baktığımız zaman grafiğini nerede paylaşmıştık bunun? 13.30'da. Şu an 13.95. Stop olarak 12.85 vermişiz. Daha oralara kadar düşmemiş. Hiçbir sıkıntı yok. Yola devam. 15.25 hedefi var. İlk hedefine ulaşmış. İkinci hedefi 15. Niye 15.27 yazmışız buraya? 15.49 bunun hedefi. 15.49 arkadaşlar hedef güncelleme. 15.49. Oraya geldiği zaman buradaki bir obo ihtimali yüzünden tekrar bir bakmak lazım. O hedefe ulaşsın, durumuna bakarız arkadaşlar. Buradan sonra pardon ya. Biz hata yaptık. Yok yok, hata yapmadık. 15.49. Tamamdır. Burada sıkıntı yok. Buradan sonra Brisa'ya bakıyoruz arkadaşlar. Brisa. Nerede paylaşmışız? 23.72'de uçmuş gitmiş zaten. Ne kadar kar etmiş bu? %17 tertemiz. Tamam. Son hareketin 0.5'i var mı burada? Var. Çok güzel. Yeni hedef belirlendi değil mi? İkinci hedefe çok yakınız. Son hedefin arkadaşlar şurasına stop koyuyoruz artık. Nereye? 25.90. Stopumuzu 25.90 olarak güncelliyoruz. Hedefimizi de arkadaşlar 43.94 olarak güncelliyoruz. Çünkü burada potansiyel bir filama var. Oraya kadar güncelliyoruz hedefimizi de. Buradan sonra neye bakıyoruz? Logo. Logo da bugün hareketine başlamış şükür. Artık 40.68 altında stopumuzu artık şuraya çekelim. 43 liraya. 43 liraya çekiyoruz stopu. Hedeflerimiz zaten belli. 53.62. Sıkıntı yok. Oraya kadar yolumuz açık. Devam diyoruz. Cusan bir diğer hisse. Düzeltmesini yaptıktan sonra yola devam ediyor. Yani ben paylaştığımda 8.42 idi arkadaşlar. Şurada kırılımla paylaştım. Bilginiz olsun. Şu anda da ortalama %11 karda. Ama hedeflerine yani buradan da görebilirsiniz. Mesela %59 var daha. Yolu açık. Burada da hani bir durdurun, size şey yapayım. Şöyle mesela şu sayfayı durdurun bakın. Yani karlara, hedeflere vesaire. Twitter'dan az önce Sasa'da gösterdiğim gibi aratın. Şey yapın, bulun hisseleri. Ona göre takibinizi yapın yani. Stopunu bu aşamada 8.54 alıyoruz pardon. Çünkü şuradaki son düzeltme 8.55'e kadar gelmiş. Biz de 8.54'e alıyoruz garanti bir stop olsun diye. 8.54. Hedefimiz 13.40 zaten. Bekliyoruz oraya kadar, bir sıkıntı yok. Tuğçelik. Tuğçelik de ikinci hedefe artık ramak kalmış. Bu işlemi tamamen ikinci hedefinden kapatırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Stopunu da artık 16.70'e alabiliriz. 16.70 stop. 18.62 hedef yani %44 zaten az kaldı gelmiş. Çelebi. Çelebi havacılıkla birlikte düzeltmesine devam ediyor. Bu aşamada stopumuzu arkadaşlar 166.20'ye alabiliriz. 166.20. 166.20'ye stopumuzu alıyoruz. Buradan beklediğimiz hedef orta uzun vadede 523 lira arkadaşlar. Onu da güncelliyorum. Burada bir spekülatif hareket görebiliriz. O yüzden 523 lira hedefli bekleyeceğim ben bunu. Bilginiz olsun. Grafiği de artık kısa vadeli hedeflerine ulaştıkça güncellerim. Emkel Tobosu var. Yani çok güzel görünüyor yapı. Burada bir de flaması var 618 düzeltme. O yüzden ben bu hedefleri bekliyorum ve 2.49 altına inmediği sürece de bekleyeceğiz. 2.49 stoplu yüzden bozmuyoruz bu görünümü. Devam diyoruz. Gentaş ikili dip onaylandı. Artık stopunu burada 3.29'a alabiliriz.
Hop, yanlış bir şey yaptık. Emkel'in stopunu aldık. Bunu 3.29'a alabiliriz Gentaş'ı. Hedef olarak 3.95'i bekleyeceğiz kısa vadede. Yola devam edeceğiz. Oradan işlemi kapatırım. Başka bir formasyon yok çünkü burada. Hedef girişim. Uzun süredir takip ediyorum ama burada stop olarak arkadaşlar bu trendde değil de şuradaki yatay trendi kabul edeceğim. Yani 2.54 stop olarak takip ediyorum. 3.41 hedefi var kırılımı ile birlikte. Kısa vadede buradaki ikili dibin hedefi orası olduğundan şey yapmayacağım. Yani daha yukarıdaki hedefleri beklemiyorum. Görünüm pozitif. Bir sıkıntı yok şimdilik. 2.54 üzerinde kaldığı sürece bir problem olmayacak. İş Finansal. İş Finansal'ı ben paylaştığımda 3 lira 10 kuruşmuş. Şu an 3.48 güzel prim yapmış. İkili dip onaylanmış. Burada 3.99'a kadar gidecektir. Stopumuzu 3.19 alalım burada. 3.19 stoplu bir şekilde işleme devam edeceğiz arkadaşlar. 3.99'dan işlemi kapatırım. Başka bir formasyon yok çünkü İş Finansal'da. Tekfen. Kırılacak diye paylaştım. Muazzam bir hedefi var. 15.73'ten paylaştık. 18.46'ya gelmiş bile. Ne yapmış bu ya? %15 prim yapmış. Tertemiz. Orta uzun vade bir işlem arkadaşlar. 34 ile 40 lira hedefleri var. Bu aşamada stopumuzu yükseltsek bize yetecektir. Stopumuzu 17.70'e alıyoruz ve yola devam ediyoruz Tekfen'de de. Çünkü son düzeltmenin ondan sonra pardon bir önceki düzeltmenin de düzeltmesi 17.70'lere kadar gelmiş. O yüzden yeni stopumuz da 17.70'te olacak. Karsan İlk hedefi de yakın bir yerden dönmüş. Zaten buradaki düşeni takip ediyorduk. Bunun kırılmasıyla birlikte ikinci hedefe ulaşacaktır. İkinci hedefe ulaşırsa yeni durumlara bakılır. Burada sadece stop güncelleyeceğim. Stop'u 3.99 alıyorum Karsan'ın ve ikinci hedefi olan 5 liraya kadar bekliyorum. Kozal. Kozal'ın hedefini zaten daha önce güncellemiştik. 195.80 yapmıştık. 195.80 olarak kullanacağız. Şurada 195.80. Stopumuz da arkadaşlar burada artık 114.90'a alalım. 114.90'ın altında kalmadığı sürece hiçbir problem yok. Kozal'da da görünüm pozitif. Global Yatırım Holding, yani size bunu dibinin de dibinden verdim şöyle. Ben paylaştıktan sonra %13 prim yapmış. Şöyle göstereyim Global Yatırım Holding'i nereden verdiğimi. Yani biz burada haftalık trendin dibinin dibini yakaladık yani. Sekti ve yakaladık. Tertemiz işlem. Burada stopumuzu 1.96'ya alıyoruz artık. 1.96 stop olarak hedef olan 4 lirayı bekleyeceğiz. Buradan iki katını bekliyoruz yani. Bakalım. Genel ilaç herkesin... Nereye gittik ya? Geri gel geri gel. Yanlış oldu. Genel ilaç. Herkesin sıkıntı yaşadığı, sıkıntılarla beklediği bir coin'di. Özür dilerim, hisseydi. Tobosu vardı. Tobosunu yaptı. Yola devam ediyor. Burada stopumuzu artık 13-15'e alacağız. 13-15 stop. Hedefimizi de yükseltiyoruz arkadaşlar. Hedef 20 lira artık. Hedef 20 lira 16 kuruş. 20 lira 16 kuruş. Güncelleme bu şekilde. Devam. Burada filama var çünkü. Yola devam diyeceğiz. Tüpraş.
Evet. Ben bugün ve dün ve bugün bir düzeltme yaptı. Ben 151 lirada paylaşmıştım. 180 liralara kadar gitti. Ama yola devam edecektir. Özellikle buradaki 618 düzeltmesi de birlikte yola devam edecektir. 145 liraya alıyoruz stopumuzu. 145 lira üzerinde kaldığı sürece hiçbir problem yok. Yolu açık arkadaşlar. Potansiyel ABCD ve flama oluşumuna göre 337 liraya kadar orta vadede hedefi var. Orta uzun vadede. Bu biraz daha uzun vade sürer ama bilginiz olsun. Adel yeni paylaştım zaten. Şimdi yeni paylaştığım hisselere geçiyoruz. Bakın 21 Kasım hisselerine geldik. Bu trendi aşağıya kırmadığı sürece sıkıntı yok. Kısada bir flamamsı bir oluşum var. Flama demek istemiyorum bunu ama yapı biraz bana Tobo'yu andırıyor. O yüzden kalkacaktır. 22.44 stoplu olarak 37.10 beklenebilir. Burada bir güncelleme yapma ihtiyacımız yok şu an. AGESA yani tam kırıyordu ama kıramadı. Olsun. Üçgeni de bozmadı. Yoluna devam ediyor. 20 lira 22 kuruş altında kalmadığı sürece 25 lira 28 kuruş hedefi var. Ucuz da bir hisse. Önü açık. Görünüm pozitif. Hiçbir sıkıntı yok. Armada kırılımını yaptı arkadaşlar. Kısadaki flamasını da onayladı. Artık burada stopumuzu 49.15'e çekebiliriz. 49.15 stoplu olarak 49.15 stoplu olarak ilk hedefimiz 74.45, ardından 108.15'e bekleyeceğiz. Görünüm pozitif, burada da bir sıkıntı yok. BİM yani çok bir prim yaptığını sanmıyorum ama ona %3 yapmış ya ben paylaştıktan sonra, çok iyi. Bu da güzel. Stopumuzu burada artık 66 liraya alabiliriz arkadaşlar. 65.90 diyelim biz ona. 65.90 stoplu olarak buradaki ikili dibin onaylanma ihtimalini de hesaba katarak 85 lira hedefli olarak bekleyeceğiz. Bobet düşen kırılım yaptı. Bakın bunun grafiği de Genilaç'a benziyor. Devam edecektir yani. Stop 4.21 güncellemiyoruz burada. 4.21 stop olarak 5.80 kısa vadeli hedefini bekleyeceğiz. 5.80'e gelmesi durumunda tekrar bunu analiz ederiz arkadaşlar. Yani hedef yükselteceğiz mi etmeyeceğiz mi bakarız. Eczacı İlaç. Burada bir ikili dip oluşum var. Onayladı. Stopumuzu artık şuraya alabiliriz. Yani 6.60. 6.60 alalım stopu. Eczacı İlaç stopunu. Hedefimiz 7.98 ve 8.73 ikili dip hedefleri arkadaşlar. Görünüm pozitif, hiçbir sıkıntı yok. Eczacı İlaç'ta hareket edecektir. Gübrefe kırılmadan önce paylaşmıştım. Kırıldı. Hedeflerimiz 88 ve 106 lira. Burada stopumuzu 72.20'ye yükseltebiliriz. 72.20 üzerinde kaldığı sürece pozitif olacak arkadaşlar. Bunda grafiğinde bir sıkıntı yok. Sağ açılı genişleyen flama var burada. Onaylandı ve yoluna devam edecektir. Hiçbir sıkıntı görmüyorum. Halk Bankası paylaştıktan sonra 2 gün muazzam hareket yaptı. Stopumuzu artık bu aşamada 4.90 alabiliriz zaten. 4.89 diyelim biz ona. 4.89 stoplu 6.21 hedefli bekleyeceğiz. Asıl olay buradaki düşenin kırılmasıyla başlayacak. Belki o gün bugündür. Belki kırılır. Bakalım artık yarınki ve önümüzdeki günlerdeki hareketlerine göre bir hareket yaparız. Indes güzel bir trend üzerinde yoluna devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok. Stopumuzu burada 6.65'e taşıyabiliriz. 6.65 stoplu bir şekilde 10.40 ve 11.67 hedeflerini bekleyeceğiz. Görünüm burada bir flama olduğu yönünde ve pozitif arkadaşlar. Bir bozulma yok. Daha yeni hareketine başlıyor.
İttifak Holding düşenini kırdı ama bir türlü hani o hareket başlayamadı. Yine de 1.25 stoplu olarak takip etmeye devam edeceğiz. 1.25 üzerinde kaldığı sürece hiçbir sıkıntı yok. 2.27 ve 2.69 hedefleri var. Bu da daha hareketine başlamayan bir hisse. Yakında bu da bir şeyler yapacaktır. Jansa. Jansa da bugün hareketine başladı. Biz paylaştıktan sonra %10 yapmış, tertemiz. Stopumuzu bu aşamada artık 56.85'e alabiliriz. 56.85. 56.85 stoplu olarak 96.45'e kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. İlk hedefi 79, burada kar alabilirsiniz tabii ama benim beklediğim hedef 96.45 olacak. Kerevitaş. Herkes yıllardır bekliyor. Ben bir kere paylaştım. Tertemiz kalktı. Ben paylaştıktan sonra %9 gitti arkadaşlar. Yani geçen sene Ekim'den beri bekliyor insanlar. Yani dediğim gibi önemli olan hisseyi tutmak değil, nerede alacağını bilmek. Stopumuzu burada 4.49 alıyoruz. Bir dakika, 4.49 çok şey oldu. 4.22 arkadaşlar. 4.22 alıyoruz stopumuzu burada. Bunun dışında bakalım hedeflerimiz 6.68'e kadar devam. Burada bir sıkıntı yok. Yani 5.68'den kar alabilirsiniz ama benim beklediğim 6.68 olacak arkadaşlar, bilginize. Kervan Gıda. Kervan Gıda'da da üçgen onaylandı. Stopumuzu artık 12 liraya alabiliriz. Beklediğimiz hedefler 13.50 ve 14.99. Bir sıkıntı yok. Görünüm pozitif Kervan Gıda'da da. Netaş. Netaş yeni kırılım yaptı. Harika gidiyor. Bakın burada bir de tobosu var ya, muazzam. Artık bunun stopunu 17.92'ye alalım. Hedefleri uzun. 25-21'e kadar, hatta orası da geçirip 29.41'e kadar gidebilir. Görünüm pozitif. Netaş harika duruyor arkadaşlar. Sayas. Ben paylaştım. %18 tertemiz 2 tavan. Hiçbir sıkıntı yok. Stopumuzu alıyoruz arkadaşlar. 22.80 artık. 22.80 stoplu bir şekilde. 22.80 stoplu bir şekilde 34.14'e kadar, mavi alana kadar bekliyoruz. Bir ihtimal şu mavi alandan bir miktar kar alabilirsiniz. Farklı hisseler tercih edebilirsiniz. Görünüm pozitif, hiçbir sıkıntı yok. Vakko. Vakko'dan önce Türk İlaç. Türk İlaç arkadaşlar. Türk İlaç da düşenini kırdı. Stopumuzu artık burada 10 liraya alıyoruz. 10 lira üzerinde kaldığı sürece pozitif ve 16.29 hedeflerini bekleyeceğiz. Bu da %17 yapmış 2 günde. Tertemiz. 3 günde pardon. Vakko arkadaşlar. Vakko da kırılımını yapmıştı. Ufak bir teste geliyor. Burada stopumuzu 8.99 alabiliriz artık. 8.99 stoplu bir şekilde hedeflerimizi bekleyeceğiz. Hedeflerimiz uzun. 20 lira ve 23 lira hedefleri var. Gayet güzel duruyor. Görünüm pozitif arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Evet, bizim aktif analizlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Yani sizlerle paylaştığım bütün hisseler burada. Bunun dışında tabii sonlananlar var. Yani hedeflerine ulaşanlar var. Nedir onlar? İlk paylaştığımız Gübrefe, PR Kap, Penguen Gıda, Alarko, Anadolu Grubu Holding, İşmenkul, Koç Holding, Turkcell, Yapı Kredi, Arçelik, Egen, Kalekim, Asuzu ve Deva. Bunlar da hedeflerine ulaşmış. Son bir ayda paylaştığım ve hedeflerine ulaşan işlemlerim. Onları da zaten Twitter'dan hedefine ulaştı, kapattık diye bildiriyorum. Şu an aktif olan bütün işlemler, hiçbir sorunu yok. Stoplarını tamamen güncelledik. Listeyi sizin için yavaş yavaş aşağı kaydırıyorum. Yani videoyu durdurup şey yaparsınız. Zaten burada durdursanız Armada'ya kadar görüyorsunuz. Ondan sonra biraz da böyle şey yapalım. Şimdi de gerisini görüyorsunuz. Artık burada durdurur. Kendiniz not alırsınız hedeflerinizi, stoplarınızı bu şekilde takip edebilirsiniz.
Videoyu sizin için çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu şekilde haftalık güncelleme videoları yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de şimdiden belirteyim. Hizmetlerin bu fiyatlardan alabileceğiniz son bir ayı yeni yıl itibariyle güncelleme olacak fiyatlarda ve ciddi güncellemeler olacak. Artık verdiğim hizmeti deneme sürümünden çıkartıp profesyonel bir hizmete çıkarıyorum, geçiriyorum diyeyim. O sebepten fiyatlarda da artış olacak. Almak için son şansınız yani. Tabi alıp almamak tamamen size kalmış bir durum. Sadece bildirmek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.